Evet, şu anda annem hamur yapıyor.
Hamur yaparız abi.
Evet.
Ekmek yapacağız.
Oo.
Sabahlar sıcak sıcak yer.
Ama bu ne ekmeği olacak? Şey, buğday ekmeği mi yoksa mısır ekmeği yapmıyorsun değil mi?
Sobada ekmek.
Ama buğday ekmeği yapıyorsun.
He.
Mısır unundan değil yani.
He he. Mısırını çok az koyuyoruz ona, yan avuç.
Peki önceden daha çok mısır unu kullanıyordun, şimdi kullanmıyorsun anne.
He. He, şimdi eskiden hep mısırdan da olsa yerdik onu ama. Şimdi öyle değil yani.
Hey de önceden çok mısır kullandınız.
He.
Komşularımız mısır az kullanırdı, buğday çok kullanırdı. Derdi ki mısırdan bıktık da mısır ekmeği yiye yiye.
He. He he.
Derdi ki annem oraya biraz daha az mısır koysa da buğday ekmeği yesek, tamam mı?
He. He, evet.
Çok yani hamburger yaptığında derdi ki inşallah inşallah.
Niye demezdiniz bana? Desen de neye yarar?
Tabii desek bile o zaman evde fazla un yok işte, buğday unu yok.
He.
Hep mısır unu var. Onu yemek zorundasın.
Alamazdık.
Alamıyorduk.
He.
O zamanlar çok çekmiştik tabii böyle anne.
Evet, evet. Tabii o şu.
O buğday unundan ya da buğday ekmeği aldığınız zaman mesela bize şu anda çocukların en çok sevdiği şeyden daha çok sevinirdik mesela.
He. He. Şey, baban öyle derdi. Acaba Çıralı'da dururdular o eski evde, okula giderdiler ya. Dedem de arada giderdi aşağı, alırdı bir iki ekmek. Orada bir şey vardı. Ha böyle çatallı bir ağaç. Oraya ekmeği asardı. Gelip bakardı orada ekmek ya. Nasıl sevinir.
Hey gidi günler.
Tavaya vura vura yağsız, yağsız şeyleri, pideleri tava çevirmezdi hep. Kaç kere vurdu duvarlara.
Niye duvara vurduğu zaman çevriliyordu mu? <laughs>
Çevirmeye ya kızayla ne yapsın tava, yağ yok. Nasıl çevirecek ha?
Tavanın suçu ne? Yağ yok.
Evet, tavanın sucu yok, yağ yok.
Evet,
Ha buradan alırdılar bir helgecik yoğurt. Arkalarına da bir lokmacık odun. Hafta sonu işte gece giderdiler. Babam dedi ki o helge işte ha bu kadarcık bir helge.
ha.
Dedi onu sulardık, biraz giderdi aşağı, tökerdik o biraz su. Ha şimdi o yoğurtla kim oyun keser, kim yerin her zaman her zaman.
Şimdi yemiyorlar değil mi mesela?
He, şimdi de kaymak gibi yoğurt ediyorsun, kimse beğenmiyor yani yerine göre. Onu,
Acaba yokluk vardı ondan mı çok mecburduk yemeye?
ya yok idi bir şey, ne yapacaktı, yok idi bir şey yasalar. Giderdi enerji oraya, devamlı para yok ki aslında bir şey yesinler işte. Ekmek, yoğurt, öyle bir şey işte. Yer haftaya bir dürü gelirdiler.
Ama hep yoğurt şey pardon hep hani para yok diyorlar ya. Mesela Babalarımız mesela ya da büyüklerimiz yani erkek kısmı kahvede çıkmazlardı mesela. Kahvede çay içerlerdi. Yani yerlerdi, eğlenirlerdi. Onlar nasıl para bulurlardı mesela?
Ya. Oraya para buldu ne bileyim işte anlamaz bile ne oldu. Ondan sonra işte ha bunlar töner kağıdı o kadar. Öyle gidiyor. Ha şimdi uşaklar. Şimdi uşaklar kapının önünde bineyler. Okulun önünde ineyler. Ceplerinde 3-5 kuruşçuk para koyuyorlar. Ondan sonra her şeyleri alınıyor. Gene şey mi ama fiyatlılık miyatlılık ama şimdi o zamana bakarsan şimdiki zamana bakarsan şimdi millet ağa başa yaşay, uşaklar yaşay. O zaman uşaklar nereye çekerdiler?
Ama yine de hiç mutlu değil uşaklar. Hep halinden şikayet ediyorlar. Onu istiyoruz, bunu istiyoruz.
He, he, he. Ya insan oğlu doymaz gözü derler ya.
Yok olmadı.
Ama o önceyi uşaklar bilmiyor ki ne bilsiniz ha. Şimdi şey olanlar şimdi zamanı biliyor yani. Zannediyor ki dünya böyleydi.
Evet, maalesef öyle.
He. Onun için uşakların gözü doymuyor işte.
Anne şimdi, evet, anne şimdi bu hamuru yapıyorsun ya şimdi.
Hı.
Bunu yoğuruyorsun, yoğuruyorsun mesela. Bu ne kadar sonra sobaya girmesi lazım? Yani diyelim yoğurdun, yaptın, bir saat sonra sobaya girmesi uygun olur mu?
Yok. 2 saat sonra gelir. Ama şimdi ben bunu sabah koyacağım sobaya. O zaman ekşimiyor, mayasını az koyuyorum.
Peki gelmezse ne olur? Hani diyelim
Aa, gelmezse oluyor tahta gibi olmuyor.
ha, sert oluyor yani ekmeğin yumuşak olması için hamurun gelmesi lazım.
He, hem güzel gelecek hem de iyi yoğrulacak. Yoğrulursa ekmek daha iyi oluyor. Öyle işte.
Evet.
Ya. Evet, ondan koyulunca güzel olur.
Evet.
Bir de lahana koyayım.
Hmm. O soban da iyi yanıyor maşallah.
Ekmek pişecek. Bismillah. Gidiyor.
Oh, fırına gitti.
Saldık o. Saldık gitti.
Kaç dakikada pişecek o?
Ha.
Kaç dakikada pişecek o şimdi?
Bir saatte pişer. Benim koyduğumuz ekmek pişti. Şimdi onu fırından çıkartıyoruz.
Çıkar bakalım pişmiş mi anne?
Herhalde pişti.
Oo, kızarmış.
Pişti. Pişti, pişti.
Vallahi çok güzel görünüyor ya.
Yağlan yeni de.
Şimdi yapraklarını çıkaracaksın öyle mi?
Şimdi yaprağını çıkaracağız.
Yaprağı yapışmadı mı ana şimdi?
Yok. Yapsa da bıçakla çıkartıyor.
Çıkar bakalım nasıl kolay çıkacak mı?
Aa, çıkar. Nasıl çıkar?
Oo, çok güzel görünüyor ya. Çok da güzel koktu.
Ha, burada tarlada da.
Hani bu şundan gelen kokuyu beğenmiyorlar. Lahana gibi bir besin maddesi var mı ya?
Ana.
Oo.
Can sağ ol.
Allah çok güzel görünüyor ya. Şimdi bunun üstüne tereyağı koyacağız.
He.
Tereyağla yiyeceğiz. Var mı tereyağın?
Var var.
Al sana bir ekmek.
Al tabii ekmek. Bakkaldaki ekmekle uğraşacaksın ama tabii imkanı olmayan mecbur yapacak yani. Aha.
Her şey hazır. Çayın da hazır. Ne hazırladın bakalım?
Orada hazır. Onda da patates kızartıldı.
Oo.
O da tarladan. Evet.
Annemin menüsü sağlam bu sabah ya.
Hepsi tarladan.
<laughs>
Tarla gibi yok. Ama tabii yapabilmek de gene.
Evet, bu sabah annemin günlük rutin işleri bunlar. Her sabah yaptığı klasik işler.
Evet. Aynı işte.
Hep aynı işler.
Aynı işler, aynı işler.